Merhaba sevgili taka gazete nokta com izleyicileri. Taka Gazetesi'nde zaman zaman yayınlarımızı yapıyoruz. Misafirlerimizi ağırlıyoruz. Bugün de yine Trabzon Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanlığı'na aday olan Önder Ergin Özsalih misafirimiz. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Trabzon'da kırk dokuz meslek odası var. Bu meslek odalarının iki bin yirmi altı yılının Ocak ve Mart ayları arasında kongreleri gerçekleşecek. Her ne kadar kırk dokuz tane meslek odası da olsa bunların içinde en çok konuşulan da şüphesiz şoförler odası. En heyecanlı geçen seçim de şoförler odasının oluyor. Şu anda adaylar sahaya çıkmaya başladı. Odanın önceki yöneticilerinden Önder Özsalih de başkan adaylığını açıkladı. Hayırlı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Adaylığa götüren süreç nasıl gelişti? Yola çıktığınız Ömer Hakan Usta ile beraber adaylığınızı açıkladınız.
Evet. Şimdi e, Ömer Hakan Usta ile birlikte ilk dönem birlikte e, seçime hazırlandık ve seçimi kazandık. İkinci döneme geldiğinde ilk dönem şöyle bir şey oldu. Zaten pandemi oldu. Pandemide işte yeterince zaten e, istediklerimizi yapamadık ama bir nebze şoför esnafına hizmet ettik. Ama ikinci döneme geldiğimizde farklı durumlar olmaya başladı. Bize şoför esnafı niye oy verdi, niye oraya getirdi? Onlara hizmet etmemiz için getirdi. Onların haklarını korumamız için getirdi. Gelişen süreçte biz bunları yapamadığımızı fark ettim. Oda başkanının da önceliğinin bu olmadığını gördüm. Yarın bize oy veren, bize destek veren arkadaşlarımıza, üyelerimize mahcup olmamak için yaklaşık ikinci seçimden bir yıl sonra istifa ederek ayrıldım. Eğer o gün ayrılmasaydım zaten odadan, bugün adaylık sürecinde aday olacak ne gücüm olurdu ne de yüzüm olurdu. Odadan ayrıldıktan sonra şoför esnafıyla zaten her zaman iç içeyim. İstişarelerimiz her zaman devam etti. Şoför esnafının sesi olmaya çalıştık. Ve arkadaşlarımızla kurduğumuz bir oluşum grubumuzla adaylık sürecini zaten çalışmalarımız iki sene öncesinden başlamıştı. Gelinen süreçte oluşum grubundaki arkadaşlarımızın teveccühüyle başkan adayı olarak ben seçildim. Ve bu yola çıktık. Benim adaylığımda. Aday olma şeklim bu.
Peki Trabzon hiç yapılmayan bir şey yaptı. Pandemi döneminde şoför esnafı da fedakarlık gösterip araçlarını yeniledi.
Evet.
Hatta o zamanlar bir dönem araç fiyatları bir buçuk katına bir günde çıktı.
Doğru.
Şoför esnafı çok zor durumda oldu.
Hala da zor durumda.
Peki bu dönüşümle ilgili ayrılma sürecinizin bir parçası var mı?
Yok. Dönüşümle ilgili benim ayrılma sürecimin e, onun bir etkisi yok. Farklı şeyler vardı. Ben zaten dediğim gibi ikinci dönem, ikinci seçimde bir yıl sonra istifa ederek ayrıldım.
Ayrılma sebeplerimi de o dediğim sebepler yüzeysel olarak, onun arkasında bazı şeyler var ama onları konuşmaya gerek duymuyorum. Zaten onlar Trabzon'da herkesin bildiği şeyler. Benim ayrılmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi şuydu. Şehir hastanesinde yapılacak olan taksi ihalesini oda başkanlığının kabul etmesi ve bunu kendi yönetimi dahil herkesten gizlemesiydi. Bu ihalenin anlamı neydi? Bizim biliyorsunuz ticari plakalarımızda tahdit var. Yani biz ticari plakalarımız bizim göz bebeğimiz. Yani kolumuzdaki altın bilezik olarak görüyoruz biz onları. Ama bu ihale eğer yapılsaydı belediye istediği yerde, istediği noktada taksi ve dolmuş durağı kurup ihaleyle satabilecekti. Bu da bizim plakalarımızın değerlerinin düşmesi, teneke parçası haline gelmesi demekti. Bunu oda başkanı benden daha iyi biliyor. Kendisine yönetim kurulu toplantısında aynen şöyle söyledim. İhale ile alakalı durum nedir? O zamanlar U K M'de şoför esnafını temsilen kendisi katılıyordu. Şimdi o görevden alındı. Şu anda e, şoför esnafını temsilen U K M'de görevi yok. Yani temsil edemiyor şoför esnafını. Kendisine sordum. İhale ile alakalı nedir durum diye. Bize yönetim kurulunun içinde bunu söylüyor. Kesinlikle diyor öyle bir şey yok diyor. Ben de ona aynen şunu söyledim. İhalenin ne anlama geldiğini biliyorsun dedim. Eğer o ihalenin altına imza atarsan dedim, şoför esnafına ihanet edersin. Ben bu ihanetin içinde olmam dedim ona kendisini. Bütün yönetim kurulu orada yani. Bu yaşadığımız şeyler olduğu için bunları anlatıyorum. Yoksa duyduklarımızı anlatsak sabaha kadar bu röportaj sürer. Ayrılmamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi budur. Ve daha sonra e, onu inkar ettikten yaklaşık bir hafta sonra e, belediye başkanımız meclis toplantısında ihalenin olacağını deklare ettikten sonra daha inkar edemedi. İkinci durum da şu, ayrılmamdaki en büyük etken. Biliyorsunuz e, şoförler odasının belde sürücü kursu diye sürücü kursu var. Burada da yönetim kurulunda bulunan Vural Şenel, Şenel altında, Vural Şenel bir yönetici görevliydi. Bu arkadaşımız böyle üç dört kişinin içinde dedi ki şoförler odası dedi para kazanıyor. Çünkü odanın gelir giderlerini kendisi biliyor. Kursun gelirlerini kendisi biliyor. Kurs dedi para kazanıyor dedi. Mevcut başkan dedi kursun paralarını dedi sahte faturalarla beraber eritiyor dedi. Bunu beyan etti.
Ben de bu süreçten sonra Ticaret İl Müdürlüğü vasıtasıyla odada yöneticiyken odanın incelemesiyle alakalı dilekçemi yazdım, bakanlığa gönderdim. Ve ondan sonra da noter huzurunda istifa dilekçemi verip ayrıldım odadan. Süreç budur.
Peki bu belde sürücü kursu ile ilgili bir iddia var. Bu ke- kes
İddia değil, bakın. Ben iddia etmiyorum. Ben odanın gelirini giderini bilmem. Yönetici olarak birkaç kere başkana dedi ki buranın hesabı kitabı nedir? O da çağırdı muhasebecisini. İşte bugün buradan bu geldi, şuraya şu gitti diye göstermelik bir hesap verdi. Gitti. Ben muhasebeci değilim, ben anlamam gelir gider. An-, yalnız bu dediğimiz şahıs orada kursun, kursun sorumlusuydu ve gelirlerini biliyordu. Anlatabildim mi size? Bu iddia değil. Toplumda söylediği bir sözdür. üç dört kişinin içinde. Bunu başka yerlerde de söyledi. Ve ben söylüyorum. Eğer öyle bir şey varsa ben söylemedim bana iftira atıyorsun derse mahkeme yolu açıktır. Benim şahitlerim var.
bir de o dönüşüm sürecinde zaten trafiği rahatlatmak adına bir de Trabzon artık büyüyor. Şehirde de yeni taksi ihtiyaçları doğdu. Yeni taksi plakalarının yerine bir dolmuş ikiye bölünüp ticari taksi oldu. Bir dolmuştan iki taksi.
Evet.
O süreçte de kırk tane dolmuş seksen tane taksiye dönüşüm yaptı. Tabii bu süreç sonradan arttı bildiğim kadarıyla sayılar.
Evet.
Bu süreç nasıl işledi? Ondan sonra dö- dönüşen taksiler durak bulabildiler mi?
Şimdi
Yeni duraklar açıldı mı?
tabii tabii. Onlar şimdi e, ilk taksi dönüşümünde dediğiniz gibi kırk tane dolmuş bölündü. seksen tane taksi oldu. Trabzon'da yeni açılacak açılan duraklara kaydırıldı. E, o, ve çalışmalarına devam ediyorlar onlar. İkinci taksi dönüşümü e, şey de oldu. İkinci dönemde oldu. Mevcut duraklardaki işte talepten dolayı oldu. Nasıl işte X duraklarda araç ihtiyacı doğurdular. E, araç ihtiyacından dolayı o duraklara aktarım yapıldı. Yani dönüşüm yapıldı. Farklı durak kurulmadı.
Bir de
Bir iki tane kuruldu. Pardon. Bir iki tane işte durak kuruldu.
kuruldu.
Hı hı.
Bir de şöyle bir şey var. Tabii sektörün uzun süredir içinden geliyorsunuz. iki bin ikide taksiler minibüs olacağı zaman bir madde vardı. Ortağıyla anlaşamayan taksiye dönüşüm yapabilir diye.
Evet. Evet. Evet.
Bu yürürlükte mi? Bu işliyor mu? Anlaşamayanların durumu ne oluyor?
Şimdi e, ben bin dokuz yüz seksen sekiz yılından beri şoför esnafıyım bu şehirde. iki bin ikide e, bu araçlar birleştirildiği zaman şoför esnafı gerçekten bu şehir için eline taşın altına koymuştur.
Yani düşünün, istenmediği halde esnaf birbiriyle birleştirilmiştir. Yani şu anda da hala onun sorunlarını yaşayan arkadaşlarımız var. O zamanlar bize şöyle söylendi belediye tarafından. Siz bugün birleşin, yarın eğer işte anlaşamadınız ortağınızla diyelim, tekrar taksiye dönebilirsiniz diye bir ibare vardı. Bunu da şöyle söyleyeyim ben size. O zaman taksi fiyat, plaka fiyatlarıyla dolmuş plaka fiyatları aynı değerdeydi. Yani şu bir liraysa öbürü de bir liraydı. Gelinen süreçte hem dolmuşa dönen esnaf arkadaşlarımız maddi olarak kayba uğradı. Bugün gelinen süreçte ben aracımı taksiye dönüştürdüğüm zaman belli bir miktar para vermem gerekiyor. Neden vereyim? Niye vereyim? Sebep ne? Bu yönetimin yapmış olduğu bazı yanlışlardan dolayı kaynaklanmıştır. Ve şoför esnafına mal edilmiştir bu iş.
Bir de ihtiyaç halinde zaten Fatih durağından duraklara araç geçirilme oluyor. Tabii küçük duraklarda araç ihtiyacı oluyor.
Evet.
Bu süreç nasıl işliyor?
Şöyle söyleyeyim ben size. Bugün e, Trabzon'un en kalabalık durağı Fatih, Kur'an Kursu ve Ayasofya dolmuş durağıdır. Ve bu durak e, gerçekten taşın altına elini koymuştur ve birleşmiştir. Gelinen süreçte e, bugün U K M'de alınan şöyle bir karar var ikinci taksi dönüşümünde. Şehirdeki kalabalık durakları da işte araç eksiltmek için taksi dönüşümü yapılacak diye ve işte taksi duraklarının ihtiyacını karşılamak için. İkinci dönüşümde Kur'an Kursu Fatih Ayasofya durağından bir tane araba taksiye döndürülmemiştir. Ve benim de kendi malım orada, kendi aracım orada. Yani gerçekten içler acısı bir durum var esnafın.
Minibüs geç kaydırma işlerinde nasıl oluyor?
Ya minibüs kaydırma işleri de şöyle diyeyim ben size. Önceden diyelim X bir duraktan işte değerli bir durağa araba kayacağı zaman e, genelde bizim oradan Fatih'ten işte Yeni Mahalle'den o tür duraklardan araba alınırdı, kaydırılırdı. Bu da belli bir dönemden sonra başladı ücretli, ücretlendirilmeye başlandı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben size. Yakın zamanda olduğu için söylüyorum. Havaalanı durağına yedi tane araç aktardılar. Bu yedi araç diyelim oraya gittiler. Şu anda çalışıyorlar. Arkadaşlarımız hepsi bizim. Geçen sene geçişleri yapılmamıştı. Geçişleri hala üç sene önce geçmelerine rağmen bu arkadaşların oraya geçişleri yaptırılmadı. Yani resmi olarak yaptırılmadı, yapılmadı. Geçen sene bu geçiş ücreti, duraktan durağa geçiş ücreti elli altı bin liraydı. Ki bence fazla bir rakam. Ama bu sene kaç lira oldu? Bana bir tahmin eder misin? Kaç lira olduğuna bilgin var mı?
bir milyon diye tahmin ediyorum.
Yok, o kadar da değil. Çok çok <laughs> çok yukarı gitti. Geçen sene elli altı bin lira olan geçiş ücreti bu sene iki yüz kırk bin lira oldu. Yani yüzde beş yüz zam. Bu zammı kim yaptı? Neye göre yaptı? Oda başkanı çıkıp da niye demiyor ki ya arkadaş siz bu zammı yapıyorsunuz ama neye göre yaptınız bu zammı? Bir sesi çıkar insanın da, yani oraya niye geldin? Her gün e, belediye başkanıyla görüntü veriyorsun. Bakanla işte ondan bundan görüntü veriyorsun. Verdiğin görüntünün karşılığı niye şoför esnafına yansımıyor? Yani sen sadece görüntü veriyorsun işte ben görü... Ama bir verirsin, iki verirsin, üç verirsin. Esnaf da diyor ki ya sen ancak görüntü veriyorsun, başka bir icraatın yok.
Trabzon'un on üç tane ilçesinde şoförler odası var.
Evet.
Trabzon Şoförler Odası demek zaten abi demek. Abi durağın ilçe duraklarıyla arası nasıl? Onların sorununa yardımcı oluyor mu?
Şimdi ben e, bildiğim için size söylüyorum. on üç tane e, şoförler odası var. E, belki üç tanesiyle arası iyidir. E, diğer e, oda başkanlarımızla görüşüyoruz zaten. E, zaten iyi olsaydı arası onlarla e, U K M görevinden alınamazdı. Onların imzasıyla alındı U K M'de.
Peki siz bu ilçe oda başkanlarıyla görüşüyor musunuz?
Tabii tabii. Tabii tabii görüşüyoruz.
Adaylık süreciyle alakalı genel sürecinde.
Adaylık süreciyle tabii birkaç tanesiyle görüştük. Yine devam ediyoruz görüşmelerimize.
Trabzon'daki yirmi bir dolmuş durağı ve taksi duraklarının sayısını hatırlamıyorum. yirmi bir dolmuş durağı, taksi durağı, ayrıyetten kırsal duraklar var. Bunlarla diyaloglar nasıl? Görüşmeler yapılıyor mu?
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. E, sahadayız. Biz e, yeni de sahaya çıkmadık. İki seneden beri bu sahadayız. Altyapımız gayet güzel. Bize karşı olan teveccühler gayet güzel. İnsanlar e, tanımayan arkadaşlarımız da var bize ama e, şöyle e, tanışmaya gittiğimizde karşılamasıyla uğurlarken karşılaması çok farklı oluyor. Yani onun samimiyetini zaten anlıyorsunuz orada. Ha, biz gittiğimiz yerde de e, kimseyi kötülemiyoruz, kimseyi de karalamıyoruz. Biz sadece yapacak olduklarımızı anlatıyoruz ve teveccühlerini alıyoruz.
Hani kendim olarak diyeyim, iki bin on seçimlerden itibaren bütün oda seçimlerini takip ediyorum. Ve ilk kez şoförler odasında iki aday değil de dört, beş hatta altı aday söz konusu olabileceği ve bu konuda düşünceleriniz nedir?
Olabilir. Gayet güzel. Bence gayet güzel.
Altı adaylı bir seçimde siz kendinizi nasıl şans durumunuzu görüyorsunuz?
Şans konusunda şöyle söyleyeyim. Biz şans oranına vurmuyoruz. Biz bu seçimi kazanacağız. Biz buna inanarak yola çıktık.
Peki, peki
Bir. İkincisi, beş adaylı bir seçimde gayet güzel bence. Niye güzel? Yani burası sahipsiz olmadığını gösterir. Artı bu çıkan arkadaşlarımız hepsi şoför esnafıyla beraber e, Şoför esnafının görüşlerini alarak, odaya bakış açılarını öğrenerek bu yola çıktılar. Yoksa hiçbiri iş olsun diye bu şeye çıkmadı. Adaylığa çıkmadı. Yani şoför esnafının şu anda mevcut yönetime bakış açısını gayet net gördüler ve oda başkanının güçsüzlüğünü, bu işi yapamadığını fark ettiler. Ve her birinin de arkasında az veya çok bir kitlesi var. Ve medeni cesaretlerini göstererek aday oldular. Hepsine başarılar diliyorum. Bizim burada yarışacak olduğumuz, yarışacak olduğumuz derken de yanlış anlaşılmasın. Rakip olarak gördüğümüz değil. Bizim burada mücadele edecek olduğumuz mevcut oda başkanıdır. Diğer yarışmacı arkadaşlarımıza başarılar dileriz.
Trabzon'un yükünü gerçekten şoför esnafı çekiyor. Şu an şoför esnafının en büyük sıkıntısı nedir?
Sahipsiz kaldı. Şoför esnafı şu anda sahipsiz kaldı. Niye sahipsiz kaldı biliyor musunuz? Şoför esnafının belediyede haklarını arayan kimse yok. Şoför esnafının emniyette haklarını arayan kimse yok. Belediye U K M aracı, U K M aracı benim kendi arabama da ceza yazdılar. Bir tane cezası iki bin dokuz yüz liradan başlıyor. Tek bir cezası. Ya her gün belediye başkanıyla konuşuyorsun, istişare ediyorsun. Buna demiyor musun başkanımıza ki ya başkanım trafik bile, trafik polisleri bile, o arkadaşlarımız bile işte düşük cezaları altı yüz, yedi yüz her neyse onları yazarken ya siz en düşük ceza iki bin dokuz yüz lira, bunu bu şoför esnafı bir günde kazanamıyor zaten. Yani bu günah değil mi? Günah değil mi ya? Size soruyorum ya. Yazık değil mi bu insan? Ben şu meydanda çok arabanın içinde sabahlamışım. Ben bu işin çekirdeğinden geliyorum. Ben bu işe gençliğimi verdim, ömrümü verdim. Bu plakanın peşine. Ya bu insanlar da güvendiler, inandılar ve oy verdiler. Oraya getirdiler sizi. Ya bu insanların hakları niye savunulmuyor? Sebep ne?
Bir de iki bin on sekize dönelim. Hatta iki bin on yedi Mayıs ayından itibaren Ömer Hakan Usta adaylığını açıklamıştı. O dönem Turan Altuntaş'tı başkan. Ve Ağustos ayında mı, Eylül ayında mı, ayı da hatırlamıyorum. yirmi bir projeyle beraber seçim kampanyasını başlattı. Siz de yönetimdeydiniz.
Ben de yanında, ben de yanındaydım, evet.
iki bin on sekiz iki bin yirmi altı, sekiz sene. Bu yirmi bir projedeki durum nedir?
Vallahi yirmi bir projedeki durum nasıl söyleyeyim sana? Ee, ben yapılan bir şey görmedim. Zamanında oda başkanını, eski oda başkanını eleştirmişti. Niye eleştirmişti? Paran yoksa evrak yok, oy vermediysen hizmet yok diye bir sloganı vardı.
Evet.
E şu anda da aynı kendisi yapıyor. Paran yoksa evrak alamıyorsun. Veya yandaş değilsen evrak alamıyorsun. Veya yandaş değilsen senin arabana çekici gelmiyor.
Anlatabildim mi?
Peki,
Diğerleri şimdi e,
iddialı projelerdi, büyük projelerdi.
büyük projelerde benzinlikte işte tamirhanede ve şöyle söyleyeyim ben size, o projelerin çoğunun yapılabileceği bir dönemdi bu dönem. Çünkü para akışı vardı. İstenilseydi bu projeler yapılabilirdi. Şoför esnafına hizmet edebilirdi. Ya bedava bir hizmet vardı. Bedava bir hizmet. Her yıl dedi Ramazan ayında dedi şoför esnafının ölmüşlerinin ruhu için mevlüt yapacağız dedi. İlk sene yaptı, ondan sonra daha da yapmadı. Bu bedava da ne anlatayım ben size de?
Tamam, teşekkür ediyoruz. Son söylemek istediğiniz bir şey var mı? bin dört yüz yetmiş beş galiba üye var.
bin dört yüz kırk elli o civarında var, evet.
Üyelere bir mesajınız var mı? Ocak ayında muhtemelen seçim yapılacak gibi gözüküyor eğer erteleme olmasa.
Şöyle söylemek istiyorum. Şimdi görüştüğümüz arkadaşların talepleri oluyor, işte duraklara gidiyoruz, onların talepleri oluyor. Ben şunu söylemek istiyorum arkadaşlarımızla birlikte. Biz kimseye cenneti vaat etmiyoruz. Kimseyi hacca da göndermeyeceğiz. Biz sadece oraya seçilip gelen insanların yapması gerektiği şeyleri yapacağız. Nedir bunlar? Odayı rant kapısı olarak görmeyeceğiz. Şoför esnafının haklarını tüm resmi kurumlarda arayacağız. Odada şoför esnafının faydalanması gereken şeylerden sadece ve sadece şoför esnafını faydalandıracağız. Biz üyelerin arasında fitneyle, fesatla aralarını bozup kendi gücümüzü orada kurmaya çalışmayacağız. Biz şoför esnafını birleştirerek, kucaklayarak şoför esnafının ve şoförler odasının gücünü artıracağız. Bizim derdimiz de sevdamız da şoför esnafına hizmet etmektir. Sadece bunları yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz.